Haydi bakalım. Turuncu. Sarı. Mavi. Sarı. Turuncu. Evet, alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Evet, söylüyorum. Haydi bakalım. Turuncu. Mavi. Sarı. Ayaz yandı. Mavi. Sarı. Evet, Uğurcan yandı. Sarı. Turuncu. Mavi. Sarı. Turuncu. Turuncu. Mavi. Evet, aferin kız. Sarı. Turuncu. Mavi. Sarı. <laughs> Evet, haydi kızlar. Turuncu. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi. Turuncu. Evet, aferin. Turuncu. Mavi. Mavi. Sarı. Turuncu. Evet, Kuzey yandın. Turuncu. Mavi. Evet, aferin size. Sarı. Turuncu. Sarı. Mavi. Sarı. Sarı. Mavi. Turuncu. Evet, Anıl yandı. Mavi. Sarı. Mavi. Ne oluyor? Sarı. Turuncu. Turuncu. Sarı. Sarı. Turuncu. <laughs> Mavi. Olmadı. Evet. Ateş düzeltti kağıtları. Evet. Haydi bakalım. Hazır. Mavi. Sarı. Turuncu. Turuncu. Sarı. Sarı. Mavi. Mavi. Sarı. Turuncu. Sarı. Mavi. <laughs> Evet, hatlar karıştı. Alkış arkadaşlarınıza. Turuncu. Mavi. Mustafa, söylediğimiz renge dokunmayacaksın. Dikkat et. Sarı. Mavi. Oo, Senem birinci. Alkış Senem'e. Düzeltelim. Sarı. Turuncu. Turuncu.
Sarı. Mavi. Mavi. Elif. Sarı. Evet, Ali'ye alkış, Ali Sefa'ya. Sarı. Turuncu. Sarı. Sarı. Mavi. Sarı. Turuncu. <laughs> Mavi. Oh oh, eller havaya. Sarı. Turuncu. Sarı. <laughs> Erdem. Evet. Alkış Azra'ya. Evet, hadi bakalım, hazır mıyız? Sarı. Turuncu. Mavi. Sarı. Sarı. Mavi. Turuncu. <laughs> Zehra, hatlar karıştı. Evet, Ali Deniz'e alkış.